Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte önümüzdeki bir yıl içerisinde endeks üstü kazandıracağını düşündüğüm üç şirketin incelemesini gerçekleştiriyor olacağız. Fakat videoya geçmeden söylemem gerekiyor ki bu demek değildir ki bu şirketler bugün yükselmeye başlayacaklar ve önümüzdeki bir sene boyunca sürekli olarak yükselecekler demek değildir. O yüzden zamanlamayı yapmak, teknik analize uygun seviyelerden almak, her gelen bilançoyu kontrol etmek ve faaliyet raporlarını okumak sizlerin ya da bizlerin, hepimizin sorumluluğundadır. Sonuçta yıllardır biriktirdiğimiz bir parayı buraya bağlayacaksak, önümüzdeki süreçte enflasyona yenilmeden ana paramızı, servetimizi korumak istiyorsak belli miktarda mesai harcamamız gerekiyor ama bunlar çok değil. Bilanço dönemlerinde birkaç ayda bir birkaç saatinizi ayırmanız yeterli olacaktır. Biraz okuma yapıp biraz teknik analiz, temel analiz baktığımızda sorunu rahatlıkla çözüyor olacağız. Ve yine bu demek değildir ki bugün almamız gerekiyor, yarın geç olur. Hayır. Endeksin özellikle son üç dört günde yüzde on civarında gap boşluğu bıraka bıraka yükselmesinden sonra ben mutlaka uygun seviyelere geri çekildiğinde bu uzun vadeli ya da orta vadeli diyelim, çünkü bir sene aslında uzun vadeye girmez. Bu orta vadeli alımları yapmak için daha uygun bir periyod olduğunu düşünüyorum. O yüzden tepe seviyelerdeyken borsa değil, düşmeye başladı, herkesin karalar bağladığı, borsa bir daha adam olmaz dediği noktalarda alımları yaparsak çok daha ciddi getiriler elde edebiliriz. Bunu tekrar ifade etmek istiyorum. Şimdi gelin birlikte bu üç şirketimizi detaylı olarak incelemeye çalışalım. Tabii ne kadar detaylı olursa olsun burada her şirket için birkaç dakikalık inceleme fırsatımız oluyor ki video dakikalarca ya da saatlerce sürmesin diye. O yüzden kalan zamanlarda analizleri içinden beğendiğiniz şirketlerin analizlerini kendiniz yapabilirsiniz. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı lütfen unutmayın. Hemen videomuza başlayalım. Aynı zamanda ekstra video ve içerikler için de katıl tarafına kayıt olabilirsiniz. Şimdi ilk şirketimize baktığımızda M I A Teknoloji'yi görüyoruz. Şimdi M I A Teknoloji özellikle bir destek direnç seviyelerini söyleyelim ama daha öncesinde uzun vadede yazılım sektörü çok pozitif görünüyor. Çok fazla detaylarına girip ne projeler yapıyorlar, nelerle ilgileniyorlar onlara da bakacağız ama bu işi detaylandırıp iyice ıncığına cıncığına inmenin de pek bir mantığı da kalmıyor. Çünkü yazılım çağımızın gerçeği. Yani bugün bakın etrafınıza, yüz kişiye sorun. ChatGPT denilen o yapay zekayı kimler biliyor, kimler bilmiyor. ChatGPT denen yapay zeka bir ay içerisinde, üç ay içerisinde ne kadar değerleme aldı? Kaç milyar dolar servete ne kadar süre içerisinde çıktı? Bunlara bir baktığımız zaman zaten iyi yazılımların, tabii ki bu yapay zekada olur, derin öğrenmede olur, işte Web üç sıfırda vesaire farklı birçok, birçok yazılım alanı var ama iyi yapılan yazılımların nasıl birkaç ay içerisinde milyar dolar değerlemelere ulaştığını görebiliyoruz. İşte baktığımız zaman yine dünyanın en değerli şirketlerine baktığımız zaman neyi görüyoruz? Apple'ı görüyoruz. Neyi görüyoruz? Microsoft'u görüyoruz. Neyi görüyoruz? Alphabet'i görüyoruz. Bunlar hep yazılım tabanlı şirketler olduğu için biz burada yazılımın zaten geleceğimizi yöneteceğini biliyoruz. Burada iyi yazılım yapan şirketleri seçmemiz gerekiyor.
Ha, birkaç kademe bakabiliriz. Daha önce hatırlarsanız seksen dokuz liralarda çok güzel kademelenebileceğimiz seviyeler olduğunu söylemiştik. Buralardan alım yapanlar için uzun vadede devam etmekte korkulacak bir şey yok. Bunun haricinde kademe kademe alım için yüz on liralar bizim için düzgün kademeler olarak karşımıza çıkıyor. Daha aşağılardan daha uygun seviyeler arayanlara yüz üç liralar, daha aşağılarda doksan yedi liralarda güzel destekler var. Ama bu kadar aşağı gelir mi? Bu tabii ki bir soru işaretidir ve konjonktürün takibiyle ilgilidir. M I A Teknoloji'ye baktığımız zaman satışlarındaki, esas faaliyet karındaki, net dönem karındaki artışın çok kuvvetli olduğunu görüyoruz. Öz kaynaklardaki artışı gayet güzel. on iki aylığa göre daha aşağıda bir çeyrek geçirmiş, evet, ama bir önceki senenin çeyreğine göre artıda olduğunu görebiliyoruz. Çarpanları bir yazılım teknoloji şirketine göre gayet güzel. Fiili dolaşım oranı iyi. Hisse başına aşağı yukarı on liralık bir kar marjı söz konusu ki ben önümüzdeki süreçte bunun daha da artacağını, yani hak edişle ilerlediğini de görebiliyorum. Kaldıraç oranı çok güzel. Yani borçlulukla ilerlemiyorlar. Sadece üçte bir borçluluk oranı var ki bu borsanın, borsa yüze baktığımız zaman, BIST yüze baktığımız zaman çok çok altında olduğunu görebiliyoruz. Bu da bizim için yine çok önemli. Çünkü paranın maliyeti gitgide artıyor. Düşük borçlu şirketler ön plana çıkacaktır. Öz kaynak karlılığı yüzde seksen dörtlerde çok güzel. Kar marjına baktığımız zaman aşağı yukarı yüzde elli kar marjıyla çalıştığını görüyoruz ki işte bu da kendisinin yazılım şirketi olması noktasından geliyor demektir. Hemen hızlıca M I A Teknoloji'nin birkaç sayfa faaliyet raporuna bakacağım. Burada çok uzun faaliyet raporu incelemeleri yapmayacağım ama şunu söyleyebilirim. Şurada elli sayfalık bir rapor var. Oturup hepsini okumaya başlasanız bile aşağı yukarı yirmi dakika otuz dakika sürer. Zaten çoğu yerler tablolarla dolu. Ortağı olacağınız, uzun vade tutacağınız bir şirkete yirmi otuz dakika ayırmıyorsanız zaten iyi bir yatırımcı değilsiniz. O yüzden sadece benim gösterdiğim önemli sayfaları değil, yirmi otuz dakikanızı ayırıp tüm sayfayı okumanızı sizlerden rica ederim daha iyi bir yatırım için. Öncelikle bağlı ortaklıklarına baktığımızda üç P Mobility teknolojileri görüyoruz. Bir tane mikro mobilite tarafında faaliyet gösteren yüzde yüz pay ortağı olduğunu görüyoruz. Şimdi bu neden önemli? Bunu neden gösteriyorum? Çünkü mikro mobilite tarafında çok ciddi gelişmeler var. Mesela bir Martı'ya baktığımız zaman transportasyonu sağlayan, ki burada elektrikli araç e, şarj istasyonu işletme lisansı bulunan elektrikli araçların kullanımında yaygınlaştırmak için faaliyet e, alanında bulunduğunu da ifade ediyor. Şu anda Eskişehir'de elektrikli bisiklet paylaşım hizmetini de sürdürdüklerini söylüyorlar. Şimdi bu elektrikli bisikletten Martı şekline dönüştüğü zaman ne oldu? Martı'yı takip ediyorsunuzdur, birçoğunuz da görmüşsünüzdür. Amerika'da halka arz oldu. Şimdi bu alt iştirakinin bu seviyelere gelmesi tabii ki bu yarın gelecek demek değildir ama buralara doğru evrilebilecek olması şirketin karlılığına çok ciddi pozitif etki yapacaktır. Şimdi geldik on beşinci sayfaya. Burada artık şirketin yaptığı işler gözüküyor. Burada on beşinci sayfadan otuz üçüncü sayfaya kadar bunları göreceğiz ama çok üzerinde durmayacağım. İlgisi ve bilgisi olanlar kendileri inceleyebilir ama sayfalarca şirketin yaptığı şeyleri göreceğiz. Mesela araç kimliklendirme çözümleri yaptıklarını, mobil çoklu biyometrik kayıt ünitesi geliştirdiklerini, Clean Mask ile işte kontrollü maske dağıtımı ve el sterilizasyon noktaları olduğunu. M I A sağlık entegrasyon sistemleri, hava araçları için derinlik analizi ve görüntü işleme ile engel tespiti, trafik denetleme sistemleri, uzaktan ateş ölçümü, böyle gidiyorsunuz. Bakın bu siyah başlıkların hepsi birer tane ürün aslında. İşte M I A Tech projesi, otonom temizlik ve dezenf- dezenfeksiyon robotları. Aşağı doğru gidiyorum, bakın sayfalarca geçiyorum, yine devam ediyor. Hava araçları için derinlik analizi iki, e-spor reaksiyon ve isabet oranı ölçüm yazılımı, Metaverse tabanlı sanal etkinlik platformu gibi gibi işte toplu taşıma araçlarının yolcu ve sürücüler için yazılımdan tutun da aşağı doğru otuz üçüncü sayfaya kadar bu ilerliyor. Şu an yirmi sekiz yirmi dokuzuncu sayfalardayız. Bunları yine daha detaylı inceleyerek şirketinizin ne işler yaptığını ve bu işlerin ne kadar geleceği olduğunu da görebilirsiniz. Bunun haricinde baktığımız zaman bir de kırkıncı sayfada önemli bir raporumuz var. iki bin yirmi üç ilk çeyrek itibariyle gelişimlerini burada görüyoruz. Bağlı ortaklıkları nereden nereye gelmiş, ne kadar ilerlemiş, ne kadar ilerlememiş, bunların hepsini burada inceleyebiliyorsunuz. Bilgi ve bilişim teknolojilerinde de pazar büyüklüğünün gitgide ne kadar arttığını da burada yine inceleyebiliyorsunuz aşağıdan da. Şimdi gelelim hemen ikinci şirketimize. Birinci şirketimiz M I A Teknoloji'ydi bu noktada. İkinci şirketimize baktığımız zaman ben burada Tüpraş'ı görüyorum. Şimdi Tüpraş'ın özellikle de önümüzdeki otuz sene elli sene için çok şey vaat etmediğini ama önümüzdeki bir üç sene periyodu için, aynı bir önceki şirkette baktığımız gibi bir üç sene periyodu için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Burada şunun altını çizmek istiyorum. M I A Teknoloji on senede, elli senede, yüz sene içinde yazılım tarafında olduğu için gelecek vaat ediyor. Ama Tüpraş'a baktığımız zaman daha otuz kırk seneler değil de bir üç sene içerisinin çok daha iyi domine edebileceğini düşünüyorum. Çok kuvvetli karlılığı var. Önceki çeyreklere göre biraz düşük kalsa da karlılığı yarısından fiyatlanıyor şu an şirket. Karlılığının yarısından fiyatlanıyor. Orta vade için gayet başarılı, inovasyon ve yatırımı çok güzel, yönetim ve şirket yapısı, organizasyon yapısında çok kuvvetli olduğunu görüyoruz burada Tüpraş'ın. Hemen gelin şöyle bir bakalım temeline ama teknikte söyleyeceğimiz birkaç seviye var. Ben burada yetmiş üç buçuk, e, düzeltiyorum, yetmiş üç liralara güzel bir destek koymuştum. Buralar yine daha önce de birçok kez test edildiği için buralar kuvvetli noktalar. Buralara geldiği zaman iyi alımlar yapabiliriz demektir bu. Şirketin karlılıklarındaki artışlara baktığımız zaman zaten gayet iyi seviyelerde olduğunu ve şu anki karlılıklarında dahi çok ucuz seviyelerden işlem gördüğünü görebiliyoruz. Bir diğer önemli nokta da Brent petrol fiyatı önümüzdeki dönemde Amerika'nın faiz arttırımının sonlanması ile tekrar yükselecektir. yüz yirmi dolarlardan yetmiş dolarlara gelen bir Brent petrol görüyoruz. Tabi yirmi dolarlardan da yüz yirmi dolarlara gitti ama şu anki fiyatları ucuz kaldı. Bu Tüpraş'a pozitif etki edecektir. Elektrik enerjisi de üretmeye başlaması, yenilenebilir enerji de üretmeye başlaması burada Tüpraş'ın çeşitlenme noktasına gittiğini ve kendini ölümsüzler listesine yazdırabilme düşüncesinde olduğunu da bizlere gösteriyor. Tekrar yaşanacak agresif bir yükselişte, özellikle de enerji fiyatlarındaki ve petrol fiyatlarındaki enerji ani bir yükselişte Tüpraş oldukça pozitif etkilenecektir. Bu noktada bunu söyleyebiliyorum sizlere. Faaliyet raporları içerisine baktığımızda da enerji fiyatının düşüklüğünden ötürü biraz üretimi de durdurduğunu aslında görebiliyoruz. Çok böyle kısa kısa sayfalara baktıracağım sizlere ki zaten on dört sayfa bir rapor, lütfen kendiniz de okuyun. Bağlı ortaklıklarına baktığınız zaman bir dolu bağlı ortaklık görüyoruz kendisine. Bu kuvvetli bir ortaklık yapısıdır ki güzel.
Beşinci sayfaya gittiğimizde iş ortaklıklarını, işte Opet'i, Türk Hava Yolları'nı, Opet bilmem neyi, tasfiye halinde Opet vesaire, O P A Y akaryakıtı, Akdeniz akaryakıtı vesaireyi de burada görebiliyoruz. Çalışan sayısına baktığımız zaman çalışan sayısı stabil kalmış bir önceki çeyreğe göre. Zaten yıllık bazda çalışan sayısı büyümesi istiyoruz ama her çeyrekte çalışan sayısı tabii ki büyüyemez. İşlenen ham petrollerine baktığımız zaman özellikle de üretim tarafında biraz geriye gidişat görüyoruz. İşte bu da daha önce söylediğim gibi enerji fiyatları, özellikle Brent petrol fiyatı çok aşağılara geldiği zaman burada üretimi kısıyorlar ki aslında e, ne kadar e, etik bir bakış açısı olduğu yine tartışılabilir ama olabildiğince malını daha düşükten vermek yerine petrol fiyatı yukarılara çıktığında verme noktasına gitmeyi tercih ediyorlar. Satışlarına baktığımızda keza yurt içinde satışlarda bir reel büyümenin söz konusu olduğunu görüyoruz. Ama ihracat tarafına baktığımızda reelde bir büyümenin söz konusu olmadığını, bu yüzden genel toplamda da ufak bir miktar aşağı doğru bir gidişatın söz konusu olduğunu görebiliyoruz bu noktada. Ama tabii ki bunlar çeyrekliktir ve yıllık incelemek burada daha mantıklıdır. Ve şu da bir gerçek ki fiyatlar artmaya başladığı zaman tekrar petrolde bu Tüpraş'a çok iyi etkileyecek. Çünkü üretim kapasitesi var, bu üretimini arttıracak ve bu bağlamda satışları da çok ciddi artacak. Şu an biraz da ucuz fiyattan malını boşaltmak istememe durumu da söz konusu gibi gözüküyor Tüpraş tarafında. Bu bağlamda baktığımız zaman zaten bilançosu, karlılığı, hak ediş ve değerleme metotlarına göre çok güzel seviyelerde olduğunu görebiliyoruz. Artışları süre geliyor. Şu an fiyatının aşağı yukarı yarısından ya da ederinin yarısından fiyatlanıyor. Bu da zaten şu an eder fiyatına gitmesi bile çok ciddi bir para kazandırabileceğini Tüpraş tarafında bizlere gösteriyor. Biraz konjektür lehine dönmeye başladıktan sonra yukarı doğru gidişatı çok kuvvetli olacaktır. Gelelim bir sonraki şirketimize, Birleşim Mühendisliği. Özellikle üç şirket seçmeye çalışıyorum ki bu şirketler içerisinde sizin hoşunuza giden olur. Sektörünü, geleceğini, karlılığını, büyümesini beğendiğiniz olur, beğenmediğiniz olur. Hepsini almak zorunda değilseniz içinizden aklınıza yatanı seçebilirsiniz diye çeşitlendirmeye çalışıyorum. Şimdi Birleşim Mühendisliğe baktığımız zaman biraz da el emeği, bilgi, birikim, tecrübe, kalite odaklı bir iş olduğunu görüyoruz. Büyümeleri, karlılıkları oldukça iyi ve stabil, istikrarlı şekildedir. Sürdürülebilir bir iş koludur. Ha, bugün üç beş tane yazılımcı alıp ya da yüz iki yüz tane yazılımcı alıp belki bir yazılım şirketi oluşturabilirsiniz ama bu tarz el emeğiyle mühendislik, e, taahhüt mühendislik üzerine yapılan işlerde biraz da kalite ve yıllardan gelen bir aslında tecrübe, güven isteniyor. Bu yüzden el emeği ve sürdürülebilir işlerin kurulduktan ve oluştuktan sonra uzun vade gitmesi daha mümkün gözüküyor. Şimdi Birleşim Mühendislik'te aşağıda bir kademe olarak aslında en iyi kademe burada yedi lira seksen kuruşlar gözüküyor ama işte endeksin biraz düzeltmesiyle birlikte belki bir yüzde on beş düzeltmeyle bu seviyelere gelebilirse alınabilir. Şayet gelinemezse buradaki diğer güzel alım noktası sekiz buçuk liralar olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da söyleyebiliriz. Baktığımız zaman büyümesinin her bağlamda fena sayılmayacak düzeyde, hatta iyi düzeylerde büyümesi olduğunu görüyoruz. Çarpanları gayet kuvvetli. Fiili dolaşım oranı bizim için kuvvetli. Öz kaynak karlılığı yukarı doğru gidiyor.
Kaldıraç oranı yüzde yetmişlerde daha aşağı çekmesi faydalı olacaktır bu noktada. Hızlıca bir faaliyet raporuna bakarsak zaten yine yirmi sekiz sayfa ama yıllık faaliyet raporu geldiğinde iki yüz üç yüz sayfa olduğunu görüyoruz. O yüzden çeyreklikler çok basit ilerliyor. Hemen hızlıca şöyle mesela dokuzuncu sayfaya baktığımız zaman şirketteki personel sayısını görüyoruz ve personel sayısındaki artış azalış noktasını görebiliyoruz. Hemen hızlıca devam ettiğimde on dördüncü sayfaya gidiyorum. Bunlar benim not aldığım şeyler sadece. Sizlerin daha ciddi not alması da gerekiyor tabii ki hepsini okuyup. Yaptıkları faaliyetlere işte mekanik tesisat, taahhüt faaliyetlerini, ısıtma soğutma tesisatları, havalandırma tesisatı, sıhhi tesisat, yangın tesisatı, güneş enerjisi tesisatı diye bu böyle sayfalarca uzana uzana devam ediyor. Bakın böyle gidiyoruz. Mesela burada ne yaptığında güneş enerji santralleri de taahhüt faaliyetleri yaptıklarında on sekizinci sayfada görüyoruz. on dokuzuncu sayfada sektördeki enleri ve ilklerini, en yüksek binaya, en büyük kongre oteline, en büyük özel hastaneye, işte en büyük göz hastanesine de bu işleri gerçekleştirdiklerini söylüyorlar. Bir de buradan on dokuzuncu sayfaya gittiğimizde son on beş yılda tamamlanan projelerini aşağıda yazıyorlar. Yine bakabiliriz. Burada benim yine dikkatimi çeken kırk dördüncü sayfada bir not oldu. Düzeltiyorum, yirmi dördüncü sayfada bir not oldu. Bu devam eden projeler. Şimdi zaten yukarıda okuduğumuzda şunu da söylüyor. Sözleşme bedeline göre dönemler itibariyle iki nokta şirket bağlı ortaklığı devam eden projeler aşağıda yer almakta olup iki nokta bir milyar T L'ye ulaşmıştır diyor. Burada şirketin aslında dipnotları tarafında yazıyor. O yüzden buraları, finansal durumun altındaki notları okumakta da fayda var. Ben çok zamanımız olmadı ve videonun süresi uzadığı için hızlı hızlı bitirmeye çalışıyorum. Devam eden projelere baktığımız zaman da Ziraat Bankası Genel Müdürlüğü, Vakıfbank Genel Müdürlüğü, Çiftçi Towers, Medipol Acıbadem Hastanesi, Gaziantep Şehir Hastanesi, Ziraat Bankası Genel Müdürlüğü Faz iki diye işte Amazon Tuzla Deposu vesaire devam ettiğini de görüyoruz. Şu an devam eden işlerin de elinde olduğunu bilmek de ileri vadede bir avantaj, bir güven de bizlere sağlamış oluyor. Önümüzdeki bir yıl içerisinde endeks üstü kazanabilecek şirketler noktasında bu üç şirketin bizler için mantıklı olabileceğini görüyoruz. Geçen günlerde çektiğimiz videolar temettü hisseleri, temettü hisselerde patlayacak videolardaki şirketlerden farklı bir bakış açısı, farklı bir zihniyet. Burada temettü bazlı değil, biraz da önümüzdeki sene iyi getiri sağlayabilecek şirketleri listelemiş olduğumuz bir videodur. Lütfen başlıkları ve o başlıkların içerisindeki hisselerin neye göre anlatıldığını iyi anlamaya çalışalım. Çok fazla uzatmayayım, zaten videomuzun süresi yeterince uzadı. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.